Devir her şeyin en sağlıklısını tüketme devri. Kendi elinizde yoğurtlar mayalamak, ekmekler yapmak, salçalar hazırlamak mümkünken afiyetle yiyebileceğiniz kuru meyveleri de evde hazırlamak da gayet mümkün. Yazın gelişinin habercilerinden biri olan kayısıları tüm yıl afiyetle tüketmenin yolu ise onları kurutmak. Evde kuruttuğunuzda tüm faydası ve lezzetini koruyor, size de güven ve sağlıklı yemek düşüyor. Kurutması ise pek de bir pratik. Halk arasında en çok bilinen yöntemiyle kayısılarınızı nasıl kurutacağınızı anlatmaya başlayalım. Güneşte kurutma yöntemi çok eski yıllardan bu yana kayısıyı tüm yıl afiyetle tüketmek isteyenlerin başvurduğu yöntemlerden. Güneşin altında suyunun emilip giderek kuruması mantığına dayanan bu yöntemle kayısılarınız hafif koyu bir renk alıyor. Gün kurusu kayısı olarak bilinen kayısılar bu şekilde elde ediliyor. Dışarıdan aldığımız sarı renklerini korumayı başarmış kuru kayısılar özel üretim aşamalarından geçerek o kıvama ve renge geliyor. Ancak evde benzer renklerde kayısılar elde etmek de mümkün. Gelin şimdi diğer yöntemleri anlatalım. Gün kurusu kayısılar için yönteminiz çok basit. Çürük olmayan, çok yumuşak ya da çok sert olmayan kayısılarınızı alın. Güzelce yıkayıp kurulayın. Ardından doğrudan güneş alan bir yere temiz bir bez serin ve kayısılarınızı çekirdekli ve bütün halde bezin üzerine dizin. Ardından üç dört gün bu şekilde bekletin. Kayısılarınızın üzerine elinizle bastırdığınızda çok hafif suyu çıkar duruma geldiyse elinizle sap kısmına bastırarak çekirdeklerinin dışarıya çıkmasını sağlayın. Eğer çok yumuşacık bir haldeyken çekirdeğini çıkarmaya çalışırsanız içerisindeki etli kısmı dışarıya çıkar ve kayısılarınız dilediğiniz şekilde kurumaz. Ardından çekirdeklerini de çıkardıktan sonra gün ışığında rengi dilediğiniz duruma gelene kadar bekletin. Bu gün ışığının şiddetine bağlı olarak beş on gün arasında değişim gösterebilir. Bir diğer evde kurutma yöntemi ise kayısılarınızın çekirdeklerini çıkararak ipe dizmek. Yıkayıp kuruttuğunuz kayısıların çekirdeklerini çıkarın ve ortalarından hafifçe delik açarak ipe dizin. Bir diğer yöntem ise fırında kurutmak. Kayısılarınızı ortadan ikiye bölün ve bir fırın tepsisinin üzerine aktarın. yetmiş derecede ısıtılmış fırına verin ve bu şekilde ara ara çevirerek ortalama altı yedi saat boyunca fırında tutun. Kayısılarınız yavaş yavaş suyunu kaybedip kuruyacaktır. Fırınınızın performansına göre süresi biraz daha uzayabilir. Burada önemli olan kayısıların pişmeden düşük bir ısıda suyunu çekmesi ve kuruması. Bu nedenle süreyi kısaltmak amacıyla fırının ısısını yükseltmeyin. Evinizde gıda dehidrasyon cihazı bulunuyorsa onun yardımıyla da kurutabilirsiniz.